Tuvana. Yine Polly Pocket peşinde misin sen ya?
Evet. Bakın.
<laughs> Niko'nun ayağı çıkmış.
Evet.
Ne oldu bu Polly Pocket'lara böyle?
Hiçbir şey, sadece tuvaletlerini giydiriyorum.
Kıyafetlerini giydiriyorsun.
Hı hı.
Aferin sana.
Üşümesinler diye.
Sen Polly Pocket'larına salıncak mı aldın?
Evet.
Ay bakın arkadaşlar, salıncak almış.
Bakın bunu da kim aldı?
Onu da Sevil teyzen almıştı.
Evet.
Ayıcığım böyle yatıyor burada. <laughs>
Evet, yatıyor. Sadece bayılmış.
Bayılmış mı?
Evet, bunlar da bayılmış hatta. Miko bayılmış.
Sen ne yaptın bugün? Ne yapacaksın bakalım? Nerelere gideceksin?
Yine pikniğe, pikniğe.
Oynuyor musun? Pikniğe gideceğim diye. Ah ah ah, buraları da hep dağıtmışsın böyle.
Göstereyim mi size? Biliyor musunuz?
Hı.
Bir böyle yaptım. Bir yüzüm burası tanıdı.
Bakalım.
Bak.
Ay ay ay.
Ama şimdi geçti. Yok buramda.
Dur bakayım, dur bakayım. Ay kanamış yüzü arkadaşlar. Tuvana yüzünü çarptı.
Oyuncak kutusuna.
Oyuncak kutusuna çarptı. Gel bakalım. Ay sen Polly Pocket'ların köpeğini mi aldın?
Evet.
Mama şeyleri nerede, kapları?
Bunları burada.
Orada mı? Getir bakalım.
Ama bir tane var. Diğerini bilmiyorum. İki tane var.
Bakayım. Buraya mı konuluyor onlar?
Hı hı.
Koy bakalım. Ay çok iyiymiş ya, çok beğendim. Fare nerede? Küçük bir fare vardı.
Aa, onu burada unutmuşum. Buradaymış.
Fare burada mıymış? Koy bakalım.
Buraya koyayım bari ya. Burada yesin yemeğini.
<laughs> Minik minik bir fare.
Tıttırı tıttırı. Tıttırı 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 tıttırı.
Şöyle yapalım, fare yesin.
Tıttırı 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 tıttırı.
Minik bir fare yemek yiyor. Polly Pocket'ın bütün oyuncaklarını koymuşsun buraya. Kedisi bile var.
Şimdi de bu yırtıldı.
Ah ah ah. Bu da çantaları mıymış?
Çanta değil bu. Bu slime oynamacı. Ama içi boş.
İçi mi boş?
Hı, onu şimdi biz slime'ını çöpe attık.
Ay niye attın?
Hayır. Nereye gitmiştik anne biz?
Nereye gitmiştik?
Çak çak oyunun nerede senin?
Çok çok oyna. Hı?
Beşiğin altına koymuşsun. Masanı buraya getirmişsin.
Evet. Çünkü ben burada sesimi istiyorum ya. Evet, meyve yiyorum ya.
Allah.
Burada yemek pişiriyorum.
Burada yemek pişiriyoruz.
Orada da evcilik oynuyorum.
Bence artık kahvaltı hazırlama vakti geldi. Uyanır uyanmaz Tuvana oyuna başladı. Hadi.
Gelin bir tane daha oyunumu göstereyim ki. Gelin be, bir tane daha oyunumu göstereyim gelin.
Hangi oyunun? Ay hemen merak ettim. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
İyi ki doğdun
Ay sen buraya ne yaptın böyle?
Her şeyi dizdim ama yıkıldı.
Yıkıldı mı? Çok güzel olmuş ama. Aferin sana. Benim ponçik Ellam dizmiş bunları.
Merdiven de yaptım.
Evet, merdiven bile yapmışsın. Bayıldım merdivene. Ne kadar güzel duruyorlar. Hı.
Bir oyun da var.
Evet, başka oyunlarımız da var.
Gelin. Başka oyunlarım da var.
Ay.
Gelin gelin.
Ne?
Gelisine.
Otobüsünü mü göstereceksin? Al bakalım otobüsünü. Tuvana bir de kendine maske aldı. Onu anlatıyor size. Böyle.
Gel hadi. Burada kumbara geleti var.
<laughs>
Bunun tatlısına bakın. Sık.
Ay ay ay. Bana sıkma, bana sıkma, bana sıkma. <laughs> Bana sıkma. Hadi bay bay yapalım arkadaşlar. Kahvaltı hazırlayacağım hadi. Kaçıyorum.
Allah!
Tuvana geliyor. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Hemen dur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.